Hoş geldiniz arkadaşlar. Yani o kadar çok yorgunum ki hemen geldik yani saat 1'i bir geçiyordu son baktığımda. Daha demin baktım. Artık bu son partımız. Belki sabah uyanınca part 6'yı çekerim. Bilemiyorum, oraya çok uykum var. Artık uyuyacağım. Sizi çok severim arkadaşlar. Kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir Ankara yolculuğunun da sonuna geldik yani. Şu anda çok uykum var. Yatakta çok istiyorum. Böyle yattım ben ama. Ay ayaklarım nedense çok üşüyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi. Çok uykum var ya. Part 5 çok kısa sürecek bu arada. Ay. Gidemi de istiyorum ya. Şimdi ben PKX'de oynamaya gideceğim. Arkadaşlar önce sizlere bu videodan söylüyorum. Şöyle. Şimdi benim PKX'de oynarken paylaştığım videolarda maalesef ses olamıyor. Sessiz paylaşıyorum. Sabah uyanır part 6 çekerim. Hatta bence ben bir seri yapayım. Gidene kadar çekeyim. Her gün çekerim. Arkadaşlar bugünümüz böyle geçmişti. Gördüğünüz gibi Ankara'ya gidiyorduk ve Ankara'ya geldik. Kaçta geldik biliyor musunuz? 3 saat önce falan geldik herhalde. 2-3 saat. Ben şimdi birazcık telefona bakacağım. PKX'de oynayacağım. Ve sonra artık bir şey mışıl uyumak istiyorum. Ay. Şimdi telefondan PKX'de oynarım. Hem Instagram'a bakarım. Bir şeyler yaparım. Valla üstümü örtüyorum, sonra da terliyorum. Sinirim bozdu. Şöyle koyayım telefonu sizle birazcık sohbet edelim. Evet. Yarın bu arada arkadaşlar pazara gideceğiz. Kendime uzun tırnak alacağım. Bir de Çakalı Koç'ta gideceğiz.
4 Ekim İstanbul'da Küçük Çiftlik Parkı'nda. Sizler de bence gidin. Ben çok alanı çok seviyorum. Orada içinde bir tane daha ayrıyeten bir tane tırnak alacağım. Daha böyle çok bayağı böyle bildiğiniz kadın tırnakları böyle parıltılı ondan alacağım. Yarın kendime takmak için de çocuk tırnaklarından alacağım herhalde. Böyle çok beğendiğim olursa onlardan alırım. Böyle tık tık tık. Yarın pazara giderken çekerim. Bir de pazarda belki çekebilirim. Çekememe söz veremiyorum. Öyle arkadaşlar işte. Ben uyumadan önce böyle oyun oynamayı falan çok seviyorum telefonda. Şimdi bence ne yapalım biliyor musunuz? Sizden gelen yorumları okuyalım. Ben şimdi hemen gidip geliyorum. Bir dakika. Beni bekleyin. Arkadaşlar. Selamünaleyküm. Evet, yorumları okuyacağız. Hemen girdim. Ah. YouTube nerede acaba? Kim bilir? Evet, gidiyoruz. Ama bu annemin telefonu olduğu için annemin telefonunda benim kanalım yok. O yüzden yazacağız. Evet. Ben hala 154 aboneyiz. Çoğalamıyoruz. Şimdi shortların en çok yorum gelenlerden başlamak istiyorum. O yüzden bundan başlıyorum. Böyle bir tane yorum gelmiş. Onu Metehan atmış. Şu emoji yapmış. Çok teşekkür ediyoruz. Ve ben de istediğiniz hepsini yaptım. Bir tane kız şey yapmış. Bir dakika. Şu emoji yapmış. Adını göstermek istemiyorum çok fazla. Şöyle bir tane emoji yapmış. Zaten bir sonraki videoda da onu gösteriyoruz. Ve o kızın istediği emoji yaptım. Siz de istediğiniz emojiyi atın. Ve yine Metehan. Bir dakika arkadaşlar. Yine Metehan Yapmış. Bunu etmemişler. Direkt Metehan kalp atmış. Ha, bir tane kız. Şunu yapar mısın demiş. Yaptım. Tabii ki de yaptım. Buna 3 tane yorum gelmiş. Yine Metehan atmış. Bir dakika. Sondaki. Yine Metehan göstermek istemiyorum çok. Böyle video paylaşmıştım. Bunun yorumla da çıkmayan yorum yok. Bunda arkadaşım Eflin bir tane böyle bir şey paylaşmış. Ay atmış. Tabii ki oldu. Buna çok yorum yok. Arkadaşım bir şey yazmış. Başka yorum gelen bakacağız. Çakalın videolarından beğenme sayıları da çok güzel. Bir vereceğiz. Evet arkadaşlar, işte bu video o kadar beğeni almış ki 36 beğeni ve bu video bana 3 4 2 3 beğeni kazandırdı bu arada. Buna yorumlar gelmiş. Bir kız, ben kanalıma abone olur musunuz yazdım. Bir tane kız da demiş ki oldum, kalp atmış. Sabit lütfen demiş. Ve ben de tabii ki ne yaptım? Kızı sabitledim. Kızı da paylaştım. Teşekkürler. Sonracığıma bunu paylaşmıştım. Bunu sadece ben yorum atmışım. Kendim. Böyle bir şey paylaşmıştım. Bunu çok önemsemiyoruz. Çakal gibi. Bunda en iyi bal çak. Bak bu kız bana bir de satışmasın, tamam mı? Şimdi ben bu videoyu paylaştım. Bir kız yazdı, dedi ki hayır, en iyi bal Blok 3. Ben de dedim ki evet, bir sana soran olmadı şekerim. Ben sadece kendi fikrimi yapıyorum. Blok 3 senin şeyin. Bu da benim. Tabii kendim bir tane daha yaptım. Olmazsa olmaz. Bu da son shorts videom. Uzun videolara gelelim. Onlar eski eskileri atı gitsin. Evet. Abi şaka mı?
Hiç yorum gelmemiş bu arada. O yüzden çoğu videoma, uzun videolarıma diyorum bu arada. Yorum gelmediği için hiç bakıyorum. Popülere bakacağız. Popülerde çünkü bayağı yorum var. Ama bunda yok. Oo, 142 kişi beğenmiş. 142. Kaliteli yorum atmış. Benim. Oo! Bu popülere girmiş. Çakal gibi. Bakalım başka neler. Şablonda edit yapmış. Ya bu videomu beğenmezseniz beğenmeyin abi. Bana ne, sizin yüzünüzden silecek halim yok. Çok şey. Bir dakika, buna fazla yorum gelmiş. Çok güzel, ilk saat, en saat şarkıda. Ben zaten benim en sevdiğim şarkı değil yalnız. Eskiden öyleydi. Evet arkadaşlar, artık part 6'da görüşürüz.